Hepinize merhaba arkadaşlar, bu dünyanın en hızlı bisikleti arkadaşlar. Arkadaşlar sürüyorum.
Bak Yusuf.
Arı geldi, ne alaka? Lan yürü git arı.
Yusuf buna bak Yusuf.
Geldi.
Hasta oldu.
Arkadaşlar bu arı ne yapıyor? Ananı.
Artık
Lan git. Lan benim bacağıma geliyor. Arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bu çok hızlı bisiklet. Şimdi arkadaşlar sürüyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar çok hızlı. Arkadaşlar kamerayı tutamıyorum. Lan çok hızlı. Lan. Lan. Aa. Arkadaşlar biz nereye geldik arkadaşlar? Bilmiyorum arkadaşlar vallahi. Çok hızlı gitti arkadaşlar, gördünüz siz de. Arkadaşlar burada tuş var. Buraya basınca direkt çok hızlı şekilde gidiyoruz. Basıyoruz. Şimdi arkadaşlar bisiklete biniyoruz. Şimdi <laughs> bir 10 saniye bekliyoruz. Arkadaşlar oluyor galiba. Arkadaşlar konuşamıyorum, ne oluyor? Arkadaşlar çok hızlı geldik. Arkadaşlar vallahi ışınlandık bildiğiniz. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar burada da süper bisikletler var. Neyse arkadaşlar görüşürüz.